Yardımcılarımız, Osmangazi Belediyesi Müdürü kabul edilen bu anlamlı ve özel haftada birleş aşmayacağı, buradaki asıl amacın toplum
Her an günlük yaşam dahil aileleriyle, etrafıyla, akrabalarıyla, kent yaşamında, sosyal yaşamda, eğer imkan varsa iş yaşamında da bu sıkıntıları yaşıyorlar. 7-24 365 gün yaşıyorlar. Sadece bir haftada özel gereksinimli bireyleri hatırlamak, anmak tabii ki yeterli değil. Belediye olarak, yerel yönetimler olarak da bizlerin bu konuda çözümler üretmemiz gerekiyor. Ama yetmez. Buraları desteklemekle sorunların çözümüne katkıda bulunmak farklı şeyler. Sorun çözmek için, onların yaşamlarını daha kolaylaştırmak için, toplumla bütünleşmeyi sağlayabilmek için ve aslında bu toplumun bir parçası olduğunu unutmadan ve daha da önemlisi her birimizin birer engelli adayı olduğunu unutmadan arkadaşlarımızla ve özel gereksinim duyan bireylerimizle ortak bir yaşam sürmeyi ve bu ortak yaşamın kolaylaştırılmasının yollarını bulmamız gerekiyor. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı da kutluyorum. Bugün akşamüstünden itibaren programlarımız başlayacak. 3 gün sürecek. Pazar akşamı da Haluk Levent konseriyle saat 19.19'da, yani 1919'u temsilen başlayacak olan yürüyüşümüzde de Atatürk'ün Samsun'a çıkışını ve gençlerimize armağan ettiği bayramı da hep birlikte coşku içerisinde kutlayacağız. Özel gereksinimli bireylerin haftasını da kutluyorum.
Özel gereksinimli bireylerimizi topluma kazandırmayı
Üsküdar'a giderken bir mendil buldum. Mendilimin içine lokum doldurdum. Mendilimin içine lokum doldurdum. Katibini
Bizde sanıyorsunuz, kalp gözüyle bakmıyorsunuz. Özrü kabahat sayıp bir de anlamaktansa kaçıyorsunuz.
Bana sen gibi yaklaş, yaklaş. Bana sen gibi yaklaş, yaklaş.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı. Yarım ha, yarım hava, yarım ha, yarım hava. Yarım hava çalsana, yarım hava oynasana, yarım hava çalar isen kurban olayım sana. Yarım hava çalsana, yarım hava oynasana, yarım hava çalar isen.